Destek Faktoring son iki gündür taban hareketiyle sarsılıyor. Bugünkü tabanıyla birlikte şu anda altı yüz kırk iki T L. Peki altı yüz kırk iki sadece panik satışı mı yoksa daha büyük bir kırılmanın başlangıcı mı? Bu videoda sana dokuz aylık bilançodan cümle cümle alıntılarla şirketin finansal gücünü göstereceğim. Sonra da günlük, dört saatlik ve saatlik grafiklerde destek neresi, direnç neresi, kırılırsa ne olur? Hepsini net rakamlarla anlatacağım. Öncelikle gelir tablosuyla başlayalım. Faktoring gelirlerine bakacak olursak alacaklardan alınan faizler beş nokta bir milyar T L. Geçen senenin aynı döneminde üç nokta bir milyar T L idi. Toplam esas faaliyet gelirlerine baktığımızda beş nokta iki milyar T L oldu. Faiz geliri tarafı güçlü. Hacim ve veya fiyatlama etkisiyle büyüme görüyoruz. Komisyon tarafına baktığımızda ise yüz otuz bir milyon gibi çok ufak bir sayıyla zayıf. Burada rekabet, ürün karması veya kampanyalar etkili olabilir. Finansman giderleri tarafı da çok kritik. Toplam finansman giderine baktığımızda iki nokta dört yüz elli sekiz milyar T L. Faktoring işi, marj işi, fonlama maliyeti yükseliyorsa büyürken bile marj sıkışabilir. O yüzden sadece gelir artışı değil, fonlama maliyeti de izlenmeli. Ve en alttaki sonuca bakacak olursak net dönem karımız iki milyar beş yüz seksen üç milyon T L. Geçen senenin aynı döneminde bir buçuk milyar T L idi. Yani karımız yaklaşık yüzde yetmiş bir büyümüş. Şimdi hep birlikte bilanço tarafına, varlıklarımız, öz kaynağımız ve büyüklüğümüze bakalım. Öncelikle toplam büyüklüğümüze baktığımızda varlık toplamı kırk altı nokta sekiz milyar T L. Geçen sene, sene sonunda yirmi üç nokta altı milyar T L idi. Öz kaynağımıza baktığımızda öz kaynağımız on bir milyar T L. Burada bunu neden baktık? Öz kaynak bölü aktif, yani öz kaynak oranımız yüzde yirmi üç. Finansal kurumlarda takip edilmesi gereken bir tampon. Bu oran şok dönemlerinde nefes alanı sağlar. Varlıkların içinde en kritik kaleme bakalım. Faktoring alacakları. Faktoring alacaklarımızsa on dokuz milyar T L olmuş. Geçen senenin sene sonunda on dört nokta altı milyar T L idi. Yani burada yüzde otuzluk bir net büyüme söz konusu. Şimdi gelelim en önemli noktaya, aktif kalitemiz. Yani takipteki alacaklar. Rapora baktığımızda brüt faktoring alacakları on dokuz nokta yedi milyar T L. Geçen senenin sene sonunda on beş nokta altı milyar T L'ymiş. Buradaki takipteki alacaklara baktığımızda ise takipteki faktoring alacaklarımız yirmi milyon T L. Geçen sene yirmi yedi milyon T L'ymiş. Değer düşüklüğü karşılığı da on dokuz nokta yedi milyon T L. Geçen sene on altı nokta bir milyon T L'ymiş. Şimdi yorumlayacak olursak bu kabaca takip oranının yüzde sıfır nokta bir gibi çok ama çok düşük bir seviyede olduğunu ve karşılığında oldukça yüksek olduğunu düşündürüyor. Tabii finansal kurumlarda sınıflandırma, raporlama dinamikleri ayrıca izlemeliyiz. Teminat tarafına baktığımızda ise grubun faktoring alacaklarına karşılık almış olduğu ileri vadeli çek ve senetlerin toplamı otuz Eylül iki bin yirmi beş itibariyle yirmi bir milyar beş yüz kırk dört milyon T L. Geçen seneye baktığımızda on yedi nokta altı milyar T L olmuş. Şimdi borçluluk ve fonlama yapısına bakalım. Grubun fonlamasının on sekiz nokta altı milyar T L'si kredilerden ki bunun da on iki nokta dokuz milyar T L'si yabancı para, sekiz milyar T L'si de ihraç edilen menkul kıymetlerden ki bunun da yedi nokta altısı aynı şekilde yabancı para ihraç edilmiş menkul kıymet. Kısaca iş büyüdükçe fonlama ihtiyacı da aynı oranda büyüyor. Burada kritik soru, büyüme mi daha hızlı, fonlama maliyeti mi? Baktığımızda raporda ortalama faiz oranları da var. Örneğin T L faktoring alacaklarında yüzde elli bir seviyeleri görülüyor. Tabii Türkiye gibi yüksek faiz ortamında bulunan şirketlerde gelir artar ama finansman gideri de aynı şekilde o da artıyor. Buradaki belirleyici olan şey spread. Evet, şimdi Destek Faktoring'in güçlü ve zayıf yönlerine hep birlikte bakalım. Öncelikle güçlü taraf. dokuz aylık net karımız iki buçuk milyar T L. Bu yıllık bazda da bir artışa işaret ediyor. Öte yandan net faktoring alacakları on dokuz milyar T L gibi büyümesi, takipte alacak seviyesinin çok düşük görünmesi yirmi milyon T L, öz kaynak aktif oranının yüzde yirmi üç olması ve teminat yapısının yüksek olması, yani emanet çek senetin yirmi bir nokta beş milyar T L olması. Öte yandan zayıf ve dikkat edilmesi gereken noktaysa her faktoring şirketinde olduğu gibi faize çok duyarlı olması, finansman giderlerinin yüksek seviyede olması fonlama maliyeti hassasiyetini oluşturuyor. Hadi gelin hep birlikte şimdi teknik analizimize bakalım. Öncelikle hisse on üç gündür taban serisine girmiş durumda. O yüzden şuradaki değerleri son fiyat olarak görebilirsiniz. dört altı yüz kırk iki seviyesi. on dört günlük ortalamamız sekiz yüz on altı T L. elli günlük ortalamamız altı yüz altmış dokuz. yüz günlük ortalamamız altı yüz on altı. Şuradaki ufacık şey de dört yüz otuz bir T L. Bunun da nedeni şirketin Şubat iki bin yirmi beşte halka arz olmuş olması. Öte yandan şuradaki seviyesi olan dokuz yüz yirmi dokuzdan şuradaki dip seviyesi olan dört yüz otuz biri Fibonacci'nin bir sıfır ve bir seviyeleri olarak kabul ederek hesapladığımızda Fibonacci seviyelerimiz şu şekilde çıkıyor. Şimdi buna göre yorumlayacak olursak fiyat son düşüşle birlikte elli günlüğünde altına inmiş vaziyette. Kısa orta vadeli momentumu aşağı yönlü kırmış oldu bugün için. R S I'ye baktığımızda geçen haftaki aşırı alım noktasından bir anda terse dönmüş ve aşırı satıma yaklaşmış vaziyette otuz yedi değerinde. A T R'mize baktığımız zaman elli üç seksen altı, M A C D'mize baktığımızda son gelen satışlarla birlikte M A C D sinyali aşağı yönlü keserek kırmızı histogramlar oluşturmuş vaziyette. Ancak hala sıfırın üzerinde yirmi dokuz seksen bir seviyesinde. Şimdi öncelikle ileri dönük konuşacağımız seviyelerdeki destek ve dirençlerimiz neler? İlk desteğimiz altı yüz yirmi bir altı yüz on altı banda. Burası Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki ve yüz günlük E M A'nın bulunduğu bölge. En kritik savunma yarın göreceğiz. İkinci nokta beş yüz kırk sekiz. Burası Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı bölgesi. Üçüncü nokta ve en son nokta burası ana taban bölgesi. Hem daha önceki dip bölgemiz yani Fibonacci sıfır hem de görmüş olduğunuz gibi iki yüz günlüğün tam bulunduğu bölge dört yüz otuz bir. Burası ana taban bölgesi. Dirençlere baktığımızda ilk karşımıza çıkan tabii ki de altı yüz altmış dokuz elli günlük ortalama. Öte yandan bir sonraki yedi yüz otuz dokuz ki burayı bugün denedi ama bugün görürseniz eğer en yüksek yedi yüz kırk dördü gördü ama sonrasında hemen satışı yedi. Daha sonra sekiz yüz on altı, burası şu an için on dört günlük ortalamanın bulunduğu bölge ama yani hem sıfır yedi yüz seksen altı hem de on dört günlük ortalamanın bulunduğu bölge olarak söyleyebilirim. En sonunda da şu an için bir noktası dokuz yüz yirmi dokuz. Daha sonrakilere baktığımızda da zaten Fibonacci bir altı yüz on sekiz falan var ama orayı şu an konuşmanın bir anlamı yok. Şimdi bu bölgeler neden önemli? Çünkü fark ettiyseniz aynı noktalarda Fibonacci seviyelerinde hep ortalamalar kesişmiş vaziyette. on dört günlük, elli günlük, yüz günlük ve iki yüz günlük. Fark ettiyseniz her ortalama bir yerde Fibonacci seviyelerini kesmiş vaziyette. dört saatlik grafiğimize baktığımızda zaten son birkaç günlük satışlarla birlikte bütün indikatörler burada terse dönmüş vaziyette. R S I on dokuz seviyesinde, aşırı satımın aşırısında. M A C D eksi kırk üçte ve negatif histogramla devam ediyor. Fakat şuradaki satış bir nebze düzleşmeye başlamış gibi yarınki hareketlilikte göreceğiz. Öte yandan A T R yirmi yedi doksan gibi fark ettiyseniz son dört saatlikler içerisinde yüksek bir volatilite seviyesine gelmiş vaziyette. D M I de aynı şekilde her ne kadar otuz dokuz gibi trendi gösterse de negatif D I pozitif D I'nin üstünde olduğu için kısa vadede de satış baskısını devam ettirdiğini gösteriyor. Kısaca yorumlayacak olursak dört saatlikte R S I'miz on dokuz seviyesinde. Bu tarz değer-, değerlerde genelde teknik tepkiyi arttırır. Ancak trend değişimi için öncelikle altı yüz altmış sekiz altı yüz seksen bandının geri kazanılması gerekiyor. iki yüz mumun altına indi çünkü dört saatlikte. Saatliğe baktığımızda aynı dört saatlikte olduğu gibi aşırı satış bölgesinde olduğunu görüyoruz. R S I'miz yirmi dokuz, M A C D'miz eksi kırk iki, A T R on altı gibi yüksek volatilite seviyesinde saatliğe göre de olsa. Aynı şekilde D M I'mizde da A D X'imiz trend var diyor. Ancak negatif D I yukarıda olduğu için bu bir ayı trendi kısa vade için. Günlükte D M I'ye baktığımızda aslında tam tersi, şu anda negatif D I pozitif D I'nin hala altında fakat yukarı yönlü kesebilir. Burayı kısaca yorumlayacak olursak saatlikteki en kritik işaret şu. Tepki denemeleri altı yüz yetmiş dört üstünde tutunabiliyor mu? Tutunamazsa her tepki satış fırsatına dönüşebilir. İki analizimizi de yaptık. Şimdi ileriye dönük senaryolarımıza olasılık ve mantıklarımızla birlikte bakalım. Öncelikle boğa senaryomuz. yüzde otuz ihtimal. Son satışlardan sonra bunun ihtimali bayağı azaldı. Şartlarımız şu. Öncelikle altı yüz yirmi bir altı yüz on altı şuradaki güçlü destek bölgesi.
çalışırsa fiyat burada taban yapabilir. Ardından altı yüz altmış dokuz altı yüz seksen bandı geri alınır ancak günlük kapanışla. Bunların olması durumunda hedefin sıralaması tabii ki de öncelikle yedi yüz otuz dokuz, sonrasında da zaten yukarı yönlü Fibonacci seviyeleri sekiz yüz yirmi iki ve dokuz yüz yirmi dokuz. Buradaki mantığımız şu: dört saatlik R S I'miz aşırı satıma gelmiş vaziyette. Üstüne bir de altı yüz yirmi bir altı yüz on altı bizim için çok güçlü bir birleşik destek noktası. Bunun ikisinin birleşimi de bize tepki zemini var diyebilir. İkinci senaryomuz ayı senaryosu. Şu anda daha baskın yüzde kırk beş olasılıkla. Şartlarımız şu: altı yüz yirmi bir bandı ilk senaryodaki gibi olmadı ve kırıldı. Altında kapanışlar gelir. Bu söylediğim olursa hedefimizin sıralaması ne olur? Öncelikle beş yüz kırk sekizi bir dener. Eğer burayı da güçlü bir şekilde kırarsa sonrasında dört yüz otuz bir dört yüz elli bandındaki dip noktamız ve iki yüz günlük ortalamamız bizim ana taban noktamız olarak duruyor. Buradaki mantığımız şu: sert trend kırılımı söz konusu. Üstüne bir de taban günleri yaşıyoruz. Üstüne bir de volatilite çok yüksek. Zayıf piyasada satış zincirleme büyüyebilir. Üçüncü ve son senaryomuz yatay sıkışma senaryosu. Olasılığımız yüzde yirmi beş. Neden en düşük? Bu tarz hisselerde, bu tarz durumlarda yatay sıkışma biraz zor gerçekleşiyor. Şartlarımız neler? altı yüz yirmi bir ve şuradaki altı yüz yirmi bir ve altı yüz seksen arasında gidip gelen, belki arada bir üste ya da aşağı doğru kırılım yapabilir ama kapanış olmaz. Birkaç gün ve hafta süren bir sindirme süreci. Buradaki mantık ne? Sert düşüş sonrası piyasa çoğu zaman önce denge arar, sonra yön seçer ama biz Borsa İstanbul'dayız. Benim bu hissede kısa vadede baktığım yer altı yüz yirmi bir altı yüz on altı, yani yüz günlük ve Fibonacci sıfır üç yüz seksen iki bölgesi bir destek mi değil mi? Önce buna bakarım. Üst tarafta da altı yüz altmış dokuz altı yüz seksen bölgesi, yani elli günlük ortalamayla Fibonacci sıfır beş noktasının bulunduğu yer. Burası da geri alınmadan trend döndü demem. Videoyu faydalı bulduysan beğen, Destek Faktoring için devam güncellemeleri istiyorsan yoruma takip yaz. Bir sonraki videoda özellikle hacim ve kapanışlara göre senaryoyu güncelleriz.